Merhaba, bugünkü Sofya Motor videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, dijital zaman saatini tanıtmaya çalışacağız. Buradaki dijital zaman saatimiz iki yüz yirmi volt ile çalışmaktadır. E, bu dijital zaman saati ile beraber otomatik kepenklerinizi, otomatik panjurlarınızı, otomatik perdelerinizi herhangi bir zaman diliminde çalıştırabileceksiniz. Tabi burada e, zaman saatimizin arka kısmında klemenslerimiz var. Buradaki soldan birinci klemensimiz faz iki yüz yirmi volt. İkincisi nötr. Üçüncüsü kuru kontak çıkış open. E, dördün, dördüncüsü e, kom ucu kuru kontak yine. E, beşinci klemensimiz de e, close'dur. Yani kapanma e, kontağıdır. Bu çıkışları burada görmüş olduğunuz görmüş olduğunuz e, kuru kontak buton kısmına alıcının bağladığımızda buradaki e, panjur, kepenk ve perde motorlarını zamanla çalıştırabileceğiz. Burada tabii ki şöyle izah edeyim. Burada alıcı kartlarımız var. E, bu alıcı kartlarına kepenk ve panjurların kartlarına bu bağlayabiliyoruz. Harici olarak da buradaki zaman saatimiz iki yüz yirmi volt ile çalıştığı için bu iki yüz yirmi volt zaman saatini herhangi bir lamba yakılmasında, aydınlatmada ve diğer e, su pompalarında veya iki yüz yirmi volt ile çalışabilen motorlarınızda buradaki e, zaman saatini kullanabilirsiniz. Buradaki zaman saatimiz on altı amper sigortası vardır. Daha çok güç e, harcanılan alanlarda, su pompasında veya diğer motorlarda kontaktörle buradaki e, zaman saatimizi çalıştırabileceğiz. Şimdi zaman saatimiz tabi burada zamanını e, kurmak için bayağı bir e, ona bir yeni bir video çekeceğiz. Ben burada bir şöyle bir şeyine bakalım. Şu kapağı çıkartalım buradan. Şöyle yakınlaştırayım. E, soldan sağa doğru dört adet buton var. Mavi butonlar, buradaki butonlar. Soldaki E S C dediğimiz buton geri çıkış. Buradaki ikinci buton onay butonu. Üçüncü ve dördüncü butonlar yine e, manuel kullanma kontak butonları veya menüde gezme butonlarıdır. Ben şimdi tabi burada zaman e, kurmayacağım. Zaman ve tarihini ayarlamak için başka bir e, videomuzda onu daha detaylı göstereceğim. Burada kontaklarımız var. Burada manuelle kullanabileceğiz. E, en sondaki kontağımıza bastığımızda, basılı tuttuğumuzda, bakın basılı tutalım.
Burada auto manuel yazar. Bir defa daha basılı tuttuğumuzda bakın kontak burada çemberin içerisi koyu hale geldi. Perdemiz demek ki yukarıda veyahut da kepenkimiz yukarıda duruyor. Kontağımızı kapatalım. Diğer C bir kontağımıza geçelim. C bir ve C iki kontaklarımız var. C bir kontağımızı yine basılı tutalım. Manuel burada e, ibaresi çıkar. Auto manuel. Basılı tuttuğumuzda bakın. Şimdi şurada göstereyim. Gördüğünüz gibi e, motorumuz çalışıyor. Motor herhangi bir yönde, aşağı yönde gitti, durdu. E, tekrardan yukarı sardıracağımız zaman yine C iki kontağına geçeceğim. C bir kontağını kapatayım. Kapattım. C iki kontağını çek geçmem için yine basılı tutuyorum. Bırakıyorum. Auto manuel çıkıyor bu sağ alt köşede. Yine basılı tuttuğumda C iki kontağının gördüğünüz gibi çekmiş oldu. Motorumuz bu sefer gördüğünüz gibi burada. Motorumuz bu sefer diğer yöne dönmeye başladı. Perdemiz veya kepenkimiz çalıştığında aşağı ve yukarı burada da manuel bir şekilde e, kullanabileceğiz. Tabi bunu bu zaman saatini niçin e, sistemimize entegre edeceğiz? E, istediğimiz zaman diliminde çalışması içindir. Kepenkimizin sabahleyin açılmasını istiyoruz. Akşamleyin kapanmasını istiyoruz müdahale etmeden. Bu zaman saatimiz bu işe yarıyor. Bu görmüş olduğunuz zaman saatini iki yüz yirmi volt olarak diğer motor ve su pompalarında, aydınlatmada kontaktör yardımı ile kullanabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz zaman saatinin daha sonrasında zaman ayarlamasını, saat ve tarih ayarlamasını da videosunu çekip e, kanalımızda yayınlayacağız. Bu görmüş olduğunuz zaman saatini bizim firmamızdan, özel jaluzi Sofya Motor'dan satın alabilirsiniz. Bizlerden temin edebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.